Bravo. İkinizin de eline sağlık. Hangisini yayınlayacaksın? Bunun kararını tek başına vermem doğru değil Tuğçe. İkisini de yayınlayalım. Okurlar karar versin. Mantıklı. Nasıl yani? Hangi yazı kime ait bilmek istemiyor musun? Hayır. Sadece objektif olmak istiyorum. Bırakalım hangi yazının daha iyi olduğuna okuyucularımız karar versin. Bence okey. <laughs> Bu arada Tuğçe, yazıları isimlerinizi yazarak yayınlasınlar, tamam mı? Nasıl istersen. Nasıl isterseniz. Güzel. Buyurun. Ben de çıkıyorum. Olur. Rekabetten kalite doğar dedik. Galiba birazdan kavga çıkacak. Bahtoyun 100 bin. Aşk ateşi de 80 bin. Döktürmüş vallahi helal. Bahtoyun <laughs> 150 <yüz> bin. <laughs> Ay vallahi kazandım. <laughs> Canım benim yaklaş galiba halüsinasyon görüyorsun sen gel bakalım. 150 bin dedi kazandım. Ha. İyi bak Tuci seni ezdi geçti. Bak. 170 bin. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl? Ya, gerilgiyi kaldıramadı. Yazık. Kıyamam. Daha dün geldi, boşediklere kafa tutuyor. Ayıp ya. Ee, yani. 190 bin. Ha. Bu sizin yaptığınız tamamen hırsızlık. Kapıyı kapat, o sesini de alçalt. Benim yazımın altında kendi adınızı yazmışsınız. Nasıl yapıyorsunuz bunu ya? Benimle savaşma dedim sana. Kuralım kuralsızlıktır dedim. Değil mi? Ne yapacaksın? Gidip oraya Tuğçe yazımı çalmış mı diyeceksin? Tam olarak onu yapacağım. Operasyonu başlat. Sonra da sahilde benle buluş. Ne oluyor Ada? Bora Bey, baht oyunu benim. Tuğçe Hanım kendi adını yazmış altına. Saçmalama istersen adı. Tuğçe niye böyle bir şey yapsın? Ayrıca seninki de gayet iyi. Umut vaat ediyor yani. Umut vaat ediyor mu? Kazanan yazı benim diyorum Bora Bey. Niye inanmıyorsunuz bana? Ada. Bora Bey, Tuğçe Hanım'ın annesi rahatsızlanmış. Hastaneye gitmesi gerekmiş. Size haber vermemi söyledi. Nesi varmış Rüzgar? Ee, panik atak sanırım. Keşke sen de gitseydin. Kazanan yazı benim Bora Bey. Bahçe oyununu ben yazdım ve ya size bunu ispatlayacağım. Ada kendine gel lütfen. Lütfen bekleyin lütfen bilgisayarımda kopyası var lütfen bekleyin lütfen. Ada kendine gel diyorum sana. Ben yazdım onu ben yazdım. Burada benim yazım bu yani kopyası burada sonuçta. Buyurun bakın. Nerede Ada? Buradaydı. Hayır o değil. O değil, onu ben yazmadım. Onu ben yazmadım. Bora Bey bahç oyununu ben yazdım. Ne çalışıyorsun sen? Bu işte kalabilmek için başkasının emeğinin üzerine basıp geçecektin öyle mi? Hayır. Bu mu? Al şunu. Ha, hayır Bora bey ben neden böyle bir şey yapayım? Çık ada. Çık ada. Bora bey. Her zaman kazanamazsın. Kaybetmeyi de öğrenmen lazım. Bana inanmıyorsunuz. O yazı benim.

Cheers.